Çok benzer bir takım paylaştım 1-2 gün önce. Anında tükettiniz. Yine benzer bir ürün getirmek istedim. Çok seviliyor bizde böyle takımlar. Farklı, yine hem spor hem şık kullanabileceğimiz mükemmel bir takım. Önden bir fermuar detayımız var gördüğünüz gibi. Ben açık kullandım. Şurada ters dikilmiş bir cep detayımız var. Yine şu kısımda bir nubuk detay, bir de şu kısımda nubuk detayımız var. Diğer gördüğünüz kısımlar iki iplik kumaştan oluşuyor. Asimetrik bir kesimi var. Belimiz yüksek bel, bel kısmı lastikli. İki yanımız cep detaylı ve paçalarımız en sevdiğimiz boyda, en sevdiğimiz kalıpta diyebiliriz. Asla diz yapmayan, çok kullanışlı, çok rahat ve fiyat odaklı takımlar bunlar. Maalesef üzülerek söylüyorum, çok sınırlı adetlerde geldi. Lütfen yakalayan atsın sepete diyoruz. SML ve XL bedenlerde herkes ölçüsüne göre sipariş oluşturabilir. Arkadan da şöyle duruşunu göstereceğim. Arkada bir yırtmaç detayımız var. Arkayı zaten kalçayı kapatan uzunlukta gördüğünüz gibi tarzı, duruşu, fiyatı harika bir ürün. Kaçırmayın.